Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, türlü türlü oyun videoları çekiyorum. İnşallah hepiniz eğlenirsiniz. 20 yarım saat önce arkadaşlar Kafa Topuyla Liga'yı çekmiştim. Görmüşsünüz. Arkadaşlar şimdi de Happy Wheels birinci bölümüyle karşınızdayım. Happy Wheels'ın Türkçesi arkadaşlar Mutlu Tekerler. Bir kere ben oynamıştım arkadaşlar. Şu bayağı eğlenceliydi. Şunu başlayalım arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Bayağı zordu ya. Hadi başlayalım. Bayağı iyi oyun arkadaşlar. Kendi adıma bayağı beğendim. Şimdi buradan geçeceğiz. Geçeceğiz. Ah şurada bir düşmesen ya. Aa, evet ya, affedersiniz düş. Buradan da atlamak gerek. Hadi ya. Oha yapma yapma yapma. Evet iyi. Orada iğnelere saplanacaktım. Çok eğlenceli bir oyun. Bayağı eğlenceli. Bir kere denemiştim arkadaşlar. Şerefsiz baba demiştim bunu ama oğlum arkadaşlar o demirlere sapladı. Şerefsiz baba. Ama şimdi iyi. Arkadaşlar daha önce oynamıştım. Burada sanki kasıyor arkadaşlar. Çünkü ne var arkadaşlar. O yüzden kasma gibi bir şey oluyor. Buradan geçelim. Hadi geç. Daha hızlı çünkü burada bir kasma olayı gibi oluyor bir şey. Ama arkadaşlar oyun kasma. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada Happy Wheels is going to... Hadi ya. 7 year good for your level we can still have Happy Wheels. Oha. Arkasına. Evet arkadaşlar. Bunu da geçtik. Şimdi başka bir geçelim arkadaşlar. Şu metro istasyona gidelim arkadaşlar. Bakalım neymiş. Ben oyunu kendi adıma bayağı beğendim. Ha yine babayla.
Oha, ne kadar iyi bir level la bu. Baya güzel la. Adamı niye yanına alıyorsun lan? Ne oldu lan? Arkadaşlar bir kere bu levele başlayalım. Hah, iyi. Baya iyi bir level ya. Kendi adıma baya beğendim. Ne oldu lan? Oha! Ne oldu lan be? Siktir git lan. Dur bir dakika. Şimdi iyi. İstemiyorum. Daha hızlı git. Hadi ya, gitsene daha hızlı. Daha hızlı git ya. Seni beklemeye tahammülüm yok. Ne kadar ilginç lan. Kolsuz bisiklet sürüyor. Hadi hadi. Niye bilmiyorum ya. Şu leveli beğenmedim. Geçelim. Bayağı iyi var arkadaşlar burada levelleri. Şu strings'e girelim. O amca neredeydi lan? Hah, bu stick Poco'yla arkadaşlar bayağı eğlenceli. Biraz fırlanalım lan.
Daha iyi böyle gideriz ya. Şunu şimdi. Hayır. Bir şey değil. Şunu geçemiyorum. Bu adamla amcayla hiç şey değil. Aynı levele gireceğiz, sadece o helikopter gibi neydi? O amca. İşte. Aha da bu. O yok, teyzeymiş. Bayağı iyi ya. İşte. Oha, ne oldu lan? Üf ya. Bir türlü bakalım. Belki bununla geçebilirim. Şekil yapma lan. Kalkamam ki şimdi. Ne yapalım ya? Aa iyi, geçtim. Kalksana lan şerefsiz. Şimdi arkaya mı gideceğiz? Kafanı kırdım. Bravo. Ben dobra bir adamım. Hayır. Bomba patladı. Devam edeyim şu amcayla. Ne yaptın amca? Üf ya. Arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.